Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere akrep burçları için Mart ayının bir ile yedisinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Evet arkadaşlarım, kendim için de dinliyorum. Akrep burcuyum. Çok güzel. Arkadaşlar bu hafta çok para konularında kısmetiniz var. Yani para bolluğu gözüküyor. Parça parça paralar elinize geçecek ya da alacağınız paralar varsa bir yerlerden bu paraları alacaksınız bu hafta. Aklınızdaki kişi yorucu bir insan. E, şu sıralar küs olabilirsiniz. İletişimde sıkıntı olabilir ya da yeni ayrılma aşamasında olanlarınız var. Eşiniz için dinliyorsanız da aynı şey geçerli. Eğer bunları yaşıyorsanız lütfen o şekilde dinleyin canlarım. Ee, bu kişi size, yani sizin gönlünüzü alır arkadaşlar. Fakat biraz sizin sabırlı olmanız gerekiyor. Hani e, fevri davranışlardan kaçının. Olayın üzerine düşmeyin. Hani biraz böyle kendi hayatınıza odaklanın. Evet, iş dünyanızda kendinizle çok savaşıyorsunuz. Hani bu durumla alakalı e, ne oluyor gibi kafanızda bir sürü soru işaretlerinizi de görüyorum ama arkadaşlar bir şeye çok uğraşırsak olmaz. Ya o olay farklı bir yerlere gider ve sorularımıza cevap da bulamayız. Biraz kendinizi geri çekin. Küs olduğunuz kişi ya da eşiniz diyelim. Biraz sorgulamayın, çok soru sormayın ya da bu olayın üzerine gitmeyin, düzeltmeye çalışmayın. Bırakın karşı taraf bir sessizleşin karşı tarafa. Bu insan yapacağını öyle yapsın. Yoksa inatlaşır, daha da kötü olur. Bu süreç daha da uzar. Aranızda sorunlar, iletişimde kesiklik varsa canlarım benim. Bunlar gözüktü. A harfi çıkıyor. Ee, R harfi var. Arkadaşlar R, bir de şurayı çözemedim. F harfi çıkmış. Yani bu isimlerle de görüşmeler hızlı bir şekilde olacak. Ee, yani ne olabilir? İsmin içinde de olabilir bu harf, ismin baş harfi de olabilir ama e, güzel durumlar olacak. Yüzleşme olabilir. Sıkıntı varsa, küslük varsa barışmak olabilir. Bu isimlerle daha hızlı şeyler olacak hayatınızda. Daha hızlı iletişim, görüşme gibi. Bir yerin satılması var. Bu, ya, bu yer ama boş bir arazi ya da arsa gibi bir yer görünüyor. Burayla alakalı da bir düşünceniz olabilir bu hafta. Yani karar ver, verebilirsiniz. Ya da işte satılması gerekiyorsa, e, mal paylaşımı varsa burayla alakalı ya da yaptırmayla alakalı bir e, birisiyle düşünüyorsanız bunlar gündeme gelebilir. Bu hafta konuşmalar olacak bu durumla alakalı.
Evet, kısa yolunuz var. iki üç tane kısa yolunuz ama hep bir yere davet edileceksiniz. Hep bir yere çağrılacaksınız bu hafta. Siz de çağırabilirsiniz. Ama böyle daha çok dışarıda bir yerlere gitme, gelme durumlarınız daha çok olacak gibi. Bazılarınız da iş amaçlı yolculuk yapabilir arkadaşlar. Daha da koşturabilir işle alakalı. İşlerinizi, güçlerinizi halletmek için ya da iş koşturmacası, emek, çaba daha çok verebilirsiniz bu hafta. Rızkınızda büyük bir artış var. Bir yere para yatırdıysanız, birikintiniz varsa bu da artabilir. Yani çok güzel böyle sürpriz gelişmeler olabilir. Şans oyunu oynayanlarınız varsa. Bakın bu hafta para yönünden çok şansınız var. Artış yaşayabilirsiniz. Evet, değerli bir eşya görüyorum. Burada bir niyet mi var almak? Ne almak istiyorsunuz ya da birisi mi size alacak? Bir hediye görünüyor. Canlarım benim, ciddi beraberliğe girenler olacak sanki bu yakın süreçte ciddi bir beraberlik. Evet diyebilirsiniz bir teklif alıp ya da siz bir teklifte bulunabilirsiniz ama ciddiyete giden beraberlikler görünüyor bu hafta. Olumlu da cevaplar alınır yani tekliflerde. Evet, e, hayatınızın aşkını da bu dönemde bulma ihtimaliniz çok yüksek. H harfi de çıktı arkadaşlar. H harfi, S var. S harfi de çıkıyor. Bilmiyorum bunları söylemiş miydim ama. Evet, güzel gelişmeler olacak bu e, harfte, yani har, e, ismin içindeyse ya da ismin başındaysa e, bu dediğim harfler. Bu kişilerle güzel gelişmeler olacak canlarım benim. Evet, e, birkaç kişi bir yere gideceksiniz. Bu kişiler arkadaş çevreniz olarak göründü. Okuyorsanız okul çevrenizdeki arkadaşlarınız olabilir. Odaklanın arkadaşlar, okuyanlar odaklanın. Ee, bir sınav haftanız mı? Bir zoru başaracaksınız. Ee, sınav mı, bir kurs mu, nedir arkadaşlar? Burada bir zoru başaracağınızı görüyorum. Aileniz de sizinle gurur duyacak. Yani bu hafta böyle e, ebeveynlerinizle e, ya da çocuklarınızla gurur duyabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel şeyler göründü bakımda. E, mutluluk var, hane içi mutluluk var, sevinç var, e, paylaşımlar var. Çekirdek ailenizle, yani çoluk çocuk, evliler için de güzel şeyler olacak. Sadece ayrılık aşamasında olanlar için de geri çekilin demek istiyorum. Bakın ayrı ayrı anlatmaya çalışıyorum. Beraberliği devam edenler için güzel şeyler, güzel paylaşımlar olacak.
Öte türlü de gönlünüz alınacak. Kırgınlık varsa eşinizle ya da sevdiğiniz insanla gönlünüz alınır arkadaşlar. Sadece sabırlı olun biraz. Evet, her şey beni mi buluyor, her şey beni mi buldu dediğiniz bir şey var yani burada. Sitem etmeyin canlarım benim. Nerede sorun yaşadıysanız sakın sitem etmeyin. O enerji hep üzerinizde olur. Belli bir süre üzerinizde kalır ve güzel şeyler düşünemezsiniz. Hep onları yaşarsınız. Sakın sitemkar olmayın bu hafta. Olmayan bir şeylerde kesinlikle hayır olur hayatımızda ama bunu anlayamayabiliriz. Bazen olmayan bir işte, olmayan bir aşkta bazen hayır vardır. Bunu zamanla anlarız yani bunun e, hayrını. Evet, böyle göründü. Özlem var, özlem duyuyorsunuz. Görüşmediğiniz, uzun zamandan görüşmediğiniz bir sevdiğiniz var. Burnunuzda tüten. Bu kişi de sizi seviyor ama hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. E böyle bir şey yapmayan bir insana e, özlem duyduğunuzu görüyorum. Bu insan biraz böyle ketun. Sevdiği halde bir şey yapmıyor. Ama siz beklemede kalın. Bırakın yani. Yani hep siz emek çaba göstermiş gibisiniz. Bu insan da artık bir şeyler yapsın. Yapmıyorsa da önünüze bakın canlarım. Çok net söylüyorum. Yani hayata bir kere geliyoruz. E, belirsizliklerle bunu geçirmeyin. Yani karşılıklı yaşıyorsanız sevgilerinizi e, buraya emek verin. Evet. Uzun süreden beri görüşemeyenler için bunu demek istiyorum. Evet, bu insan da seviyor sizi ama biraz daha beraberliğine emek vermesi gerekiyor. Eğer ben çok verdim diyorsanız lütfen bir şey yapmayın, bekleyin. Adım alırsınız, emekte çaba görürseniz devam edin. Niye etmeyesiniz canlarım benim? Sevgi var. Ama tek taraflı olmasın. Onu demek istiyorum. Güzel haberler var. Çok güzel kısmetler var. Bir malı üzerinize alabilirsiniz bu hafta. Ya da bir işe, bir işle alakalı anlaşma da olabilir bu hafta. Yeni bir iş düşünüyorsanız burada da güzel durumlar olacak ama maddi konularda biraz borçlar var, sıkıntılar var, ödemeler var gibi. Biraz para konularında dikkat edin. Hesapsız harcamalar yapmayın. Sonrasında zora düşebilirsiniz. Birisi de bir yakınınız da sizden borç isteyebilir. Bu bir yer almış ya da e, bir düşüncesi var arkadaşlar. Ondan dolayı para isteyebilir. Verir mi? Verir. Dediğinde veremese de alırsınız yani bu parayı. Bunu da söyleyin vermek istiyorsanız. Evet, e, sinsi bir insan var. Kıskançlık çok var etrafınızda ama siz çok böyle e, bazı konularda çok böyle aydınlanma yaşamışsınız. Kime nasıl davranacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Kimse sizi kolay kolay üzemez görüyorum ben. Kimse sizi kolay kolay üzemez.
Evet, kalbiniz böyle yumuşamış birine karşı, küs olduğunuz birine karşı. Bu ailenizden birisi gibi ya da sorun yaşadığınız birisi bu. İletişimde olduğunuz bir arkadaşınız ya da yakınınız olabilir. İş arkadaşınız da olabilir. Yumuşamış kalbiniz, iyi niyetlisiniz. Zaten iyi niyetinizi bozmayın canlarım. Bir verirsiniz, e, yani misli misli geri alırsınız. E, birisine bir şey yardım etmek istiyorsanız gönülden içten verin, karşılığında güzel alırsınız. Ama etrafınızda kırgınlıklarla alakalı da iletişim işaretleri çok çıkıyor. Siz iyi niyetinizi bozmayın. Önceki gibi olamasanız da size adım atan birine e, ters davranmayın. Yani size yakışmaz bu. Zaten siz de yapamazsınız. Katılaşmışsınız. Evet, mesafe korsunuz. Olur biter. E, çünkü burada adım alabileceğinizi, tereddütle gelinebileceğini zaten siz ona o ayarı vermiş oluyorsunuz. Canlarım benim. Bu insan böyle bir düşünerek gelecek zaten. Mesafenizi de korursunuz. T harfi de çıkıyor arkadaşlar. T harfi. Ya ismin içinde bu harf e, ya da baş harfi de olabilir. Bu kişiyle de güzel bir durumlar olabilir arkadaşlar. Kısmetiniz üst üste artacak. Çok sevineceksiniz. Kısmet artışlarınız çok. Para konularınız çok, yani güzel ödemeler var ama bir taraftan da kısmetleriniz de gelecek. E, şansınız açık bu yönden. E, bir toplu bir para var, bir yere ödemeniz var. Bunu halledip rahatladığınızı görüyorum. Bu zaten üzerinize sıkıntı gibi. E, bir de bir yeri toplu bir şekilde para ödeyip e, uyguna getirmeye çalışacaksınız. Niyetinizde bir ev almak varsa ya da aldıysanız krediyle falan belki krediyi kapatacaksınız ya da bu evin bir şeyini kapatacaksınız toplu uyguna getirmek için arkadaşlar. Bu gibi gayretler de görünüyor burada. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız da süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan arkadaşlarıma da ayrı teşekkür ediyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabıma da takipçi bekliyorum arkadaşlar. Sevenlerimi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.